Merhaba arkadaşlar. 7. haftanın Ekonomik Gelişme ve Kalkınma dersinin birinci dersini yapacağız. Biliyorsunuz 3 saatlik bir dersimiz var. Her bir ders 20'şer dakika olmak üzere videoyla derslerimizi devam ediyoruz. Uzakta okul bandayla. Efendim 3 ders 20 slaytlık bir sunuyu ben zaten ders sayfasına yüklemiştim. Bu videolarla da o slaytların ne anlama geldiğini, ne olduğunu buradan da sizlere anlatmaya çalışacağım. 7. haftamızın konusu sürdürülebilir kalkınma. Bildiğiniz gibi bütün dünyada sürdürülebilirlik üzerine, herkes sürdürülebilirlik üzerine bir şeyler söylüyor. Sürdürülebilirlik ne demek? Sürdürülebilirlik çok açık bir şekilde bakkala gittiğinizde eğer ekmek bulabiliyorsanız, her gün ekmek bulabiliyorsanız, her gittiğinizde ekmek bulabiliyorsunuz, bu sürdürülebilirlik demektir. Ama gittiğinizde bir sefer gidip ekmek bulamadıysanız, diğer sefer gidip daha çok ekmek varsa, başka zaman yoksa bu sürdürülebilir değildir. İşte sürdürülebilirlik kavramının temelinde bu var. Sürdürülebilirlik her gittiğinizde ekmek bulabilmek demektir. Sürdürülebilir kalkınma kavramı ise daha çok çevre üzerindeki etkilerden gelişmiştir. İnsanların refah, sağlık ve çevre üzerindeki etkileri uluslararası kabul gören politika hareketlerinden gelişmiştir. 1972 yılında Uluslararası Çevre Stockholm Konferansı'nda da sürdürülebilir kalkınma tanımlanmıştır. 1987'de yayınlanan Brundtland raporu olarak da bu ne yapılmaktadır? Stockholm'daki konferans bilinmektedir. Sürdürülebilirlik dediğimiz kavramda işte bu çevreyi kullanabilme kavramı yatıyor. Çevreyi kendi amaçlarımız doğrultusunda doğru bir şekilde kullanabilmek, çevreyi sürdürülebilir amaçlar çerçevesinde değerlendirebilmek büyük önem taşıyor. Daha çok çevre açısından sürdürülebilirlik önem taşıyor. Biliyorsunuz dünyamızda sular kirleniyor, toprak kirleniyor, efendim, iklimler kirleniyor, iklimler değişiyor. Çok şey giderek farklılaşıyor. Efendim, kışlar kış olmaktan, yazlar yaz olmaktan çıkıyor.
İşte buna biz kısaca küresel değişim, iklim değişimi, ne derseniz deyin birçok şey değişiyor. Bu değişimden kaynaklanan bir yapıda işte sürdürülebilir bir çevre kullanımını, sürdürülebilir bir yapıyı, sürdürülebilir gıda teminini ön plana çıkarıyor. Bildiğiniz gibi bir virüs salgını bütün dünyayı ne yaptı? Etkiledi. Nasıl etkiledi? Herkes evlere kapandı. Herkes neyin derdine düştü? Gıdanın derdine düştü. Gıda nasıl temin edeceğiz? İşte Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde sizlere daha önce verdiğim gıdanın en alt gruptaki zorunlu ihtiyaçlardan bir tanesinin olması nedeniyle işte bu gıda temininin ön plana çıktığını, gıdanın ön plana çıkmasıyla birlikte tarımın ön plana çıktığını, tarımsal üretimin, tarımsal yeterliliğin ciddi oranda tartışıldığını, ön plana çıktığını görebiliyoruz. Tabii bunlar bir taraftan virüs salgını kötü bir durum olsa da iyi taraftan baktığımızda virüs bizim mesleğimizi, ziraat mühendisliğini, ziraat mesleğini, insanların gıda teminine gerektiğini, çevrenin kullanımını, çevrenin sürdürülebilir bir tarımsal üretim için nasıl kullanılması gerektiğini de ne yapmıştır? Ortaya çıkarmıştır. Bu bakımdan son derece önemlidir. Onun için sürdürülebilir kalkınmayla alakalı olarak da yine 1992 yılında Birleşmiş Milletler Dünya Zirvesi'nde Rio de Janeiro'da bir anlaşma imzalanmıştır. Buradaki ekonomik faaliyetler ve ekoloji arasındaki sürdürülebilirlik tabii önem kazanmıştır. Bunları söylüyoruz da peki dinleyen kim? Pek fazla dinleyen olmamış. Dinleyen olmadığı için de bir takım sıkıntılar meydana gelmiştir. Neden sıkıntılar meydana gelmiştir? İşte bazı kişiler efendim ben de mi uyacağım gibi bir kavram ortaya çıkarmıştır. Sizler de biliyorsunuz bir takım olaylardan hatta Cem Yılmaz'ın esprisine bile girmiştir. Herkese yasak, bana da mı yasak diyor. Evet, sana da yasak. En çok bu gelişmiş ülkelere etkilemekte. Çünkü insanlar alışmış oldukları refahtan, alışmış oldukları davranışlardan etkileniyorlar ve alışmış oldukları davranışlardan, gıdalardan, gıda temininden vazgeçmek istemiyorlar. Onun için İbn Haldun yıllar önce ne demiştir? İnsanı açlık değil, alışmış olduğu tokluk öldürür demiştir. Evet, alışmış olduğu gelişmiş ülkeler çünkü refahlarından bir miktar ne yapmak durumundadırlar? Vazgeçmek durumundadırlar. Eğer refahından vazgeçmezse işte o zaman diğerlerinin hakkına tecavüz etmiş olacaktır. Afrika'daki, Çad'daki bir kişinin karbon ayak iziyle Amerika'daki bir kişinin karbon ayak izinin hiç birbiriyle eşit olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Onun için gelişmiş ülkelerdeki, gelişmiş toplumlardaki kişilerin refahlarından bir miktar ödün vermesi gerekiyor. Tabii ki bu anlaşmalar Birleşmiş Milletler bünyesinde olduğu için bunları söylüyor. Ancak herkes bundan ödün vermek istemiyor. Ödün vermek istemediği için de diyor ki bende mi? Evet, sende. En başta zenginler olmak üzere bunların ne yapılması gerekiyor? Sınırlanması, sürdürülebilir bir biçimde denetlenmesi ve eşit bir şekilde dağıtılması gerekiyor. İşte bunların bu tanımları incelemeyi hedefliyoruz bu dersimizde. Sürdürülebilir kalkınma teriminin çok sayıda nesi vardır? İşte tanımı vardır. Herkes kafasına göre bir takım sürdürülebilirlik tanımı yapmaktadır. Ancak çok açık ve net bir şekilde işte dünyada tanımlanan şekliyle daha iyi bir yaşam şartlarına uyan tüm fırsatlara ek olarak temel ihtiyaçları toplamayı gerekli bulmaktadır. Sürdürülebilir kalkınma, dünya yaşamının sürdürülebilirliği, atmosferi, suyu, toprağı, canlıları ve doğal sistemleri tehlikeye sokmadan onlardan yararlanmayı içeren bir uygulama biçimine biz sürdürülebilir bir yaşam biçimi ve sürdürülebilir, eğer bunu sürdürülebilir bir şekilde yaparsanız sürdürülebilir kalkınma diyoruz. Ama çok yalın şekliyle sürdürülebilir davranış, sürdürülebilir gıda temini, sürdürülebilir üretim biçimi, sürdürülebilirlik, sürdürülebilir eğitim, her şeyin içinde sürdürülebilir kavramını kullanabilirsiniz. Her sabah bakkala gittiğinizde eğer yeterince ekmek bulabiliyorsanız, Taze, güvenli, hijyen koşullarına sahip ekmek bulabiliyorsanız o zaman ekmekte sürdürülebilirlik var demektir. Aynı şekilde gıdada da sürdürülebilirliği eğer sağlayabiliyorsanız işte o zaman sürdürülebilirliği, sürdürülebilir üretimi sağlamışsınız demektir. Tüm bunları ortaya çıkardığımızda şöyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Bildiğiniz gibi hafta sonunda bir sokağa çıkma yasağı oldu. Sokağa çıkma yasağı marketlerin kapandığı saatten sonrası açıklandı. Marketler biliyorsunuz sınırlandırıldı. Daha doğrusu ekonomik faaliyetler sınırlandırıldı. Neden? Çünkü bir salgın var. Salgının nasıl bir etki yaptığını tam olarak bilinemiyor. Nasıl bulaştığı tam olarak bilinemiyor. Ve buna bağlı olarak da ne yapılıyor? Efendim işte kimse kimseye kıpırdamasın, olduğu yerde bulunsun, başka yerlere gitmesin, temas etmesin. En basit, en yalın şekliyle herkes kendini izole etsin deniyor. Peki izole etsin, tamam, çok güzel. Herkes izole etmeye çalışıyor. Ancak 2 günlük sokağa çıkma yasağında bütün millet ne yapıyor? Sanki aç kalacakmış gibi marketlere birdenbire 2 saat marketler kapanmış oysa. Biliyorsunuz ona kadar sınırlandırıldı. Daha önce sınırlandırıldı ona kadar. Marketler kapandı. Bu neyin telaşı, bu neyin kargaşası olduğunu bilinmeyen bir yapıyla herkes ne yapmıştır? Fırlamıştır. Neden? İbn Haldun bunu yıllar önce açıklamıştır. İnsanları açlık değil. Ne öldürür? Alışmış oldukları tokluk öldürür. Evet, insanlar alışmış oldukları tokluğu kaybetmemek uğruna ne yapmışlardır? Dışarı çıkıp gıdaya hücum etmişlerdir. Bakın, gıdaya hücum etmişler. Bu da tabii son derece önemli bir kavram. Temel ihtiyaçlara baktığınızda öncelikle insanlar neye ihtiyaç duyar? Nefes almaya. Hatırlarsanız ben size bunu anlatırken hep şunu söylerdim. Nefes almayı, nefes alamayan bir insanın en çok ihtiyaç duyduğu şey neydi? Nefes. Birinci önceliği nedir? Nefestir. Gıdadan bile önce nedir? Nefestir.
Ancak biz bunu ne yapamıyoruz? Bilemiyoruz. Çünkü nefes için bir ne yapmıyoruz? Bedel ödemiyoruz. Oysa ki nefes için bir bedel ödemiş olsak en önceliğimiz ne yapar? Nefes olması gerekir. Nefesi temin ettikten sonra neye ihtiyaç duyuyoruz? Neye ihtiyaç duyuyoruz? Elbette ki en başta işte suya ihtiyaç duyuyoruz, değil mi? İnsan nefessiz 3 dakika, efendim susuz 3 gün, gıdasız da en fazla 3 ay dayanır, değil mi? Öyleyse temel ihtiyaçlar bağlamında biz ne yapıyoruz? İşte bakın, önce yemek, her ne kadar burada yemek desek de önce neydir? Nefese, suya ve bu enerjimizi devam ettirebilmek için yiyeceğe ihtiyaç duyarız. Daha sonra aklımıza ne geliyor? Daha sonra da aklımıza efendim bunların güvenliği gelir. Çünkü Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisinde birinci önceliği neye vermiştir? Birinci önceliği temel ihtiyaçlara, ikinci önceliği ise güvenlik ihtiyaçlarına vermiştir. Önce insanlar neye bakarlar? Önce temiz miye bakar. Temiz miden önce ben buna ihtiyacım var. Yani suya ihtiyacınız var, suyu alırsınız. İlk etapta suyun temiz mi pis mi olduğuna bakmazsınız. Ancak ihtiyacınızın bir kısmını giderdikten sonra neye bakarsınız? Aha, içinde efendim bir takım kirletici malzemeler varmış. Bir miktar daha giderdikten sonra neye bakarsınız? Aa, bu suyun işte tadı iyi değilmiş. Bu suyun içinde ne varmış? Bu suyun içinde klor varmış, kokuyormuş. Efendim içinde başka şeyler varmış. Ne zaman? Birkaç yudumdan sonra fark edersiniz. Öncelikle önceden fark etmezsiniz. Onun için son derece önemli. Peki temel ihtiyaçlarının gideren insandan başka nelere ihtiyacı var? Eğitime ihtiyacı var tabii ki. Değil mi? Önce herkes neye? Eğitime ihtiyaç duyar. Sağlığa ihtiyaç duyar. Herkes gördü ki işte bu virüs herkese neyi gösterdi? Aslında en büyük zenginliğin sağlık zenginliği olduğunu göstermedi mi? Evet, sağlık zenginliğini gösterdi. Herkes sağlığını kaybetmemek için ne yaptı? Ciddi anlamda evlere kapandı. Kıpırdamadı. Herkes önce sağlık, önce sağlığına baktı. Bakın, Demek ki ihtiyaçlar hiyerarşisine tekrar dönmemiz son derece önem taşıyor. Yani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisindeki üçgenin tabanını iyi analiz etmemiz, iyi bilmemiz gerekiyor. Ve işte o kısmı sürdürülebilir kılmamız gerekiyor. Yani bakkala gittiğinizde eğer ekmek buluyorsanız sorun yok demektir. Birçok insan birçok yerde gittiğinizde ekmek bulamayabiliyorsunuz. Bizim yaşımızdaki olan insanlarımız çok iyi bilirler. Ekmek kuyrukları vardı. Efendim işte bir takım o temel ihtiyaçları karşılayamıyordu ülkemiz. Dolayısıyla insanlara bir takım ihtiyaçları karşılayamamasından kaynaklanan ihtiyaçlar yetersizliği vardı. Dolayısıyla bu yetersizlikten kaynaklanan kuyruklar vardı. İnsanlar kuyruklara giriyordu. Kuyruklarla işte bir takım ihtiyaçlarını giderebiliyordu. Hiç unutmam, evimizde yağ yoktu. 2 paket yağ alabilmek için, kaldı ki o zaman 125 gramlık paketler halinde 2 gram, 2 paket yağ sınırlı sayıda veriliyor. 2 paket yağ 125 gramdan 250 gram yapar. O yağ için annem rahmetli öğleye kadar kuyruk beklemişti. Tabii ben o zaman çocuktum. Çok fazla olayları biraz daha lay lay lom gideriyoruz. Çünkü genelde gıda sağlama işi sanki kadınların göreviymiş gibi biraz da o bağlamda böyle bir anım da var. Bizzat yaşadığım için söylüyorum. Onun için sürdürülebilir kalkınma dediğinizde sürdürülebilir kalkınmanın tüm canlıların nesi vardır? Tüm canlılara ihtiyaç vardır. Neye ihtiyaç vardır? Tüm canlıların birlikte, uyum içinde yaşamaya ihtiyaç var. Dolayısıyla biz bu dünyada tek başına yaşamıyoruz arkadaşlar. Toplum içinde yaşıyoruz. İşte onun için toplum bilim diye bir kavram var. Sürdürülebilir kavram kalkınmanın içinde de işte etik var, sosyal yapı var, sosyal doku var, ekolojik ve ekonomik yapılar ve sorular var. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda sürdürülebilir kalkınmayı daha iyi anlamak, daha iyi tanımlamak, daha iyi sürdürülebilir kalkınmayla ilgili veriler ortaya koymak doğru olabilir. Şimdi karmaşık bir kalkınma kavramında öncelikle 4 faktör vardır. Bunlardan başka yollar da var tabii. Bunu sürdürülebilir kalkınma dediğinizde bir yığın ne vardır? Literatüre ulaşabilirsiniz. Birçok yerde çok sayıda sunu ve diğer literatür bulabilirsiniz. İşte bakın burada aşağıda söylemiştik. Şu en altta etik, sosyal, ekolojik ve ekonomik sorulardan meydana gelen bir kalkınma modeli vardı. Dolayısıyla birinci önceliğimizde ne vardı? Sürdürülebilir kalkınmanın birinci kavramında dört aşama vardı. Dört aşamadan bir tanesi etik prensipler vardı. Etik prensiplerde İnsan ve Çevre Konferansı'nda 1972 yılındaki Stockholm'daki konferansında etik prensip geliştirilmiş. İşte etik prensipler Rio de Janeiro'da daha sonra tartışılmış. Etik prensiplerde ne yapılabilir denmiş. Efendim neler yapılabilir? İşte dünyayı kirletmeden nasıl kullanabiliriz? Dünyadaki bir takım suyu, havayı, efendim çevreyi nasıl hem kalkınmaya hem de bunu kirletmeden kullanmaya yönelik olarak ne yapabilirizin prensipleri olarak belirlenmiş. Bir takım ilkeler belirlenmiş. Bir takım yapılar belirlenmiş. Ben sizlere söylüyorum hatırlarsanız. Sınıfta yaşıyorsunuz. Sınıfa ne yapıyorsunuz? Bir takım çay içiyorsunuz, su içiyorsunuz. Ama ne diyorum? Lütfen kirletmeyin. Aldıklarınızı tutun, orada bırakmayın. Alın, bunları geri dönüşüme gönderin. Böylece ne yapmış oluyoruz? Etik bir şekilde hem bunu kullanıyoruz, sistemi kullanıyoruz, hem kullandığımız sistemi insan yapısına uygun bir şekilde getiriyoruz demektir. Şimdi bir 5 dakika çay molası verelim. Ondan sonra ikinci dersimizde diğer 3 prensibi de açıklamaya çalışalım.